Mi?
Dedin. O zaman niye sürekli farklı bir insan olduğun yok, şöyle oldun, böyle oldun falan diyor.
Abi farklı geliyorsun gözüme. Aranızda alışabilen var. Bak çok tuhaf olmuş diyorlar.
Şiş, suratım şiş. Çünkü suratım şiş.
Tamam tuhaf geliyor olman değiştirmiyor tamam.
Söyleme şunu sürekli ya. Söylüyorum artık.
Çıldıracağım git ya. Abi farklı gelmesi normal değil mi bana? Yusuf arkamda. Bak alışamadım. Bir tek alışamayan ben değilim. Sadece bunu söyledim sana.
Gülmemem lazım.
Güldürme, güldürme.
Gülmemem.
<laughs>
Dün toplantıdayız arkadaşlar, tamam mı? <laughs> Sürekli böyleyim bak. Böyle bakıyorum. Bana bakıyor, böyle bakıyorum.
Sürekli böyle.
Psikolojisini bozacak. Ama bir insanın psikolojisini bozmak istiyorsan,
Mesela bak yan yana oturuyoruz tamam mı? Sen bensin, ben de Yusuf sürekli böyle.
bir insanın psikolojisini bozmak istiyorsan şunu yapman yeter zaten.
Niye benim psikolojimi bozmaya çalışıyorsun?
Gözlerinin içine bakman. Hiçbir şey demeden.
Özgür arkandaki kim? Bilmiyorum, ben de tanıyamadım, sevgilimmiş.
Hı.
Çok değişti çok. Küçük çocuk gibi oldu.
Bana bir daha değişti mi o kafanı kıracağım şimdi.
Sen çok değiştin.
Yüzüm şiş çünkü herkes bunu diyor. Herkes beni gördüğünde diyor ki yüzün şişmiş, inince yüzün oturur diyor. Ona sürekli değiştim değiştim diye korkuyorum diyor, şey olacak diye. Değişmeyeceğim diye. Böyle gözlerim böyle kalacak diye bak. Görüyor musunuz? Gözlerim yuvarlak. Normalde benim gözlerim şöyle çekik küçük gözlerim yani.
Bir şey olmaz, kaş rastı yaptırırız. <laughs> Güldürme, güldürme, güldürme.
Ben gidip birazcık aynada kendime bakacağım.
Yusuf bebek filtresi kullanmış gibi. Nazar boncuğu için teşekkürler Ömer abi. Arkadaşlar Yusuf. Herkes. Evet. Bana hak veriyorsunuz çünkü alışamadım. Çünkü farklı oldu. Yusuf'u tanıyamadım. Çim Reis'i gördünüz mü? Nasıl besledim, büyüttüm. Ömer Akyiğit. İşte öyle dediğim gibi yani Yusuf.
Ne?
Ya özetle Yusuf bence şu an bu şekilde. Yusuf geldiği için daha fazla konuşmayayım dedim.
Ne dedin? Arkamdan kötü mü konuştun yine?
Evet kötü konuştum yine.
<laughs>
Yine bir de bak. Bak bir de yine. <laughs> Bak seni döverim çocuk. <laughs> Güldürme güldürme.
Bu arada arkadaşlar makara yapıyoruz. Tam biz ciddiye almayın.
<laughs> Masal Şenli kim?
Beni sinir ettiği için ben onu sinir ediyorum. Oh, burnuma giriyordu.
Melis Official. Teşekkür ederim ayıcık için.
Masal Şenli kim? Benim evlat.
Nerede tavşan?
Yatakta. Uyudum yatakta. Beraber uyudum onunla.
Getir. Getir.
Hayır gitme.
Getir.
Hayır.
Getir.
Sana benim evladım o. Senin olsaydı senin yanında olurdu. Benim yanımda.
Getir.
Bakayım.
Gidiyor.
Bence burnum çok güzel.
Burnun bak ben daha çıkmamıştı alçı, tamam mı? Bakıyorduk biz. Ömer abi teşekkür ederim. Çok kalkık duruyordu, tamam mı? Dedi ki bize hani kız burnu gibi mi olacak?
Şiş çünkü.
Çünkü doktor bana diyor ki bak oradayız. Diyor ki doktor Özgür diyor burnu çok kalkık hissediyor. Ben Yusuf nasıl hissediyse öyle yaptım.
Kalkık demedi. Kabis dedi ve şu an çıktı çok kavisli ki burnum.
Çok kavisli de tam işte kavisli de çok kavisli dedi. Beni çok korkuttu. Ben dedim ki herhalde kız burnu gibi olacak dedim. Hani Sera'nın burnu çok böyle kavisli ya, bebek gibi yani kız burnu gibi. Dedim öyle mi olacak acaba? Erkeklerinkisi daha böyle sert, karizmatik oluyor ya. O yüzden söyledim. Dedim ki acaba yani şey mi olacak falan. Ondan sonra güzel olmuş dedim. Buray bizi hikayesine mi paylaştı?
Senin de şey...
Buray bizi hikayesine mi paylaşmış? Baksana ben burayı çok seviyorum.
O kim?
Hem ellerim bağlı hem kolum.
Ha çektiğim şarkının şey mi?
Baksana. Galiba evet şey şarkıcısı o evet.
Şey, sen en son ne zaman ne yaptırmıştın yüzüne?
Bakalım bakalım. Kaş askı.
Çok değiştin.
<laughs> Zaten değişmek istiyordum.
Oha çok değişmişsin ama öyle değil. Çok değişmişsin ya. Çok farklı gelen gözüme ya.
Ay yaşasın çok iyi.
Of. Çok farklı geliyorsun gözüme ya.
<laughs> Yaşasın yaşasın, ben de değişmek istiyordum zaten kaş askıyla. Ne oldu? Ne oldu?
Öyle bir değişme değil ya.
Nasıl bir değişme?
Çok farklı birisin ya gözümde. Alışamadım sana ya.
SX'ye Balakar teşekkür ederim. Yaptırırken sen zaten yanımdaydın. Bakayım. Ay bizim paylaşmış gerçekten.
TikTok'ta harika yaratmışsınız.
Buray bizi storiesine atmış yaşasın. Bizi etiketlemiş mi? Story'ime ekleyeyim.
Herkes atmış.
Uf herkes etiketlediyse.
Herkes etiketlememiş. Başka bir insanlara
Bizi etiketlemiş mi? Bizi etiketlemiş mi? Story'ime ekleyebiliyor muyum? Bir şey soruyorum.
bir atmış. Etiketlememiş diyorum sabahtan beri bana diyor ki etiketlemiş mi?
Ama ben burayı seviyorum. Kürşat da ilk yaptırdığında öyleydi. Evet mesela Kürşat da ilk yaptırdığında bana çok ilginç geliyordu. Sonradan düzeldi. Seninki de mesela sonradan alışırım bence. Abi niye öyle bakıyorsun sen ya?
Anlamıyorsun beni.
Of. Gelip gelip suratıma böyle bakıyor gidiyor sonra. Abla Yusuf nereden aldın? Yusuf Butik.
Ay bilmiyorum. Dolabın kapağı yamuk kırılmış olabilir. Evet. Bu senin doğum günü kutladın mı? Doğum günü kutlanırken oradaydım ama kutlamadım diyormuş. Oradaydım ya. Oradaydım ya zaten. Ayrıca daha bu senin doğum günü gelmedi. Cemre'nin kalbi. Teşekkürler Asa için. YouTube videosu ne zaman gelecek? Bunu hiç bilmiyorum. Bu bir sır. Bunu kimse bilmiyor. Hı. Üstündekini ayağa kalkıp gösterir misin? Aa, kargomu açacağız. Böyle işte. Burası ıslaklı. Islaklı. Ruju nasıl süreceğim ben bakamadan? Herkes kimin evi kimin evi. Arkadaşımın evi burası. Değil mi Yusufiko?
Şöyle fotoğraf çeksem nasıl olur? Üstümdeki uyumlu değil mi? Şu sportif değil miyim?
Nasıl, şöyle mi?
Evet. Şöyle. Dik karşıdan çekilemiyorum. Suratım şiş. Farkında mısın? Suratım şiş. O yüzden yandan çekmem lazım. Bana diyor, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben genellikle şöyle yandan atıyorum storylerimi. Çünkü suratım şiş. Bakın yayın bile açmıyordum. Şu an yayında gözüktüm. Bir haftadır yayın açmıyorum ben. Bir haftadır fotoğraf da paylaşmıyorum bir farkındaysanız. Hani çünkü suratım şiş ve göz çevrem yuvarlak duruyor. Suratım değişik. Şöyle olmam lazım. O yüzden karşıdan atmıyorum. Bana diyor ki hep yandan atıyorsun bunu yaptırdın diye.
Ben dedim ki bak bir lafı bir tarafını anlama.
Ah.
Ben dedim ki burnumu yaptırdıktan sonra dedim benim yandan hiç fotoğraf attığım olmadı dedim. Ben hep hatta yandan gözüktüğüm bir tane videom var dedim. O da seninle böyle kelepçe mi ne vardı çıkarmıştım. Öyle bir video dedim sadece. Sadece o videoda vardı dedim. Yandan gözüktü.
Ben 3 tane ameliyat geçirdiğim için suratım çok şişti. Anladın mı?
Tamam. Bak bir şey demiyorum sana.
Şu an seni aman kas yaptım.
Sana bir şey demiyorum. Nasıl müziği ya?
Tutmasaydım ne olur biliyor musun? Buradan sekip senin kafana gelirdi.
Küpe çok yakışmış. Teşekkür ederim. Burada yok. Küpe. Küpe. Küpe.
Hadi bir daha söyle.
Neyi?
Hadi bir daha söyle.
<laughs> Arkadaşlar kafama silah tutuyor. Hadi bir daha söyle diyor. Gerçek silahtı o.
O gerçek silah değil, oyuncak boncuklu o.
Hayır gerçek.
Lan boncuklu silah o.
Evet bakayım.
Yayında gösteremezsin, yayını kapalı.
Ben yayında neler neler gösterdim.
Aha.
O neler neler. Adana'ya ne zaman gidiyorsun? 17'sinde gidiyorum. M. Balakar. Teşekkürler konfeti için. M. Balakar hediye attı. M. Balakar.
Mustafa abi. <laughs>
Bilmiyorum. Ya takamıyorum ben.
Ne demeye çalışıyorsun? Yardım mı etmemi istiyorsun?
Takmayacağım. O zaman bunu da çıkarırım ben de. Evine gidecek misin? Yok arkadaşlar, artık burada yaşıyorum. İnsanlar evine gitmez ki.
Ben duş alacağım ya. Saçımı dün yıkattım zaten. Boynundan aşağı yıkayayım. Vücuduma değmez. Olmaz mı?
Tavşanı getir.
Ha?
Tavşan.
5 dakikada alırım değil mi duş? Hemen böyle bir şey olmaz.
Kargo hocam. Hacım cercel yap. Niye ben cercel yapıcı mıyım? Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Başkasının ilişkisini üçüncü bir kişi yapamaz. Tamam mı? Yapamaz. O iki insan birbirini sevmiyorsa veya seviyorsa da belki veya tekrardan sevgili olmak istemiyorlarsa bunu üçüncü kişi yapamaz. O yüzden şuna buna yazmayın. Boş boşuna insanlar şey gibi davranıyor. Yok ben yaparım, yok şunu yaparım. Kimse kimsenin ilişkisini yapamaz. O yüzden boş boşuna kimseden medet ummayın. Olmak isterlerse insanlar kendileri olurlar.
Medet. Al.
Evet. Cemil. Teşekkür ederim konfeti için. O öyle çabuk herkes sana sesleniyor. Saçımı yedim ya. Hayır bu benim abim değil. Hayır bu değil.
Masal 500 milyon mu? Hayır. Özgür 5 milyon diye biliyorum. Ay 5 milyon. 500 milyon. Hadi kargo açalım. Aa gözlük. Kim attı gözlüğü? Yayıncı TV. Teşekkür ederim hediyeler için. Gözlükü kim attı? Gözlükü. Şimdi çıkacak. Ben bunu açamam. Hı.